Çiçekler yitirdim, arılar aldı, arılar aldı. Bir güzel sevmiştim, sarılar aldı, sarılar aldı. Su doldu ciğerim, yareler aldı, yareler aldı. Sarma doktor sarma, yaremi sarma. Derdime çare yok, kendini yorma. Baharımı gördüm, yazımı gördüm, yazımı gördüm. Koyunu besledim, kuzumu gördüm, kuzumu gördüm. Şu gönül bahçeme dikenler ördüm, dikenler ördüm. Sarma doktor sarma, yaremi sarma. Derdime çare yok, kendini yorma. Sarma doktor sarma, yaremi sarma. Derdime çare yok, kendini yorma. O köylere, o köylere, derelere, gevenlere. O köylere, o köylere, derelere, gevenlere. Yazık olmuş o köylere, yazık olmuş o köylere.